Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ankarakart hesap işyerine bağlı değil ne demek ve bu hata mesajının bu sorunu nasıl çözümleyebileceğinizi bu videomuzda siz değerli takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Numaranız başka bir alışveriş yaptığınız yerde kayıt altına alınmış olmalı Masterpass tarafından. Masterpass resmi internet sitesine giriş yapıp kontrol etmeniz gerekmektedir. Masterpass resmi internet sitesine giriş yapıyorsunuz. ankarakart hesap işyerine bağlı değil, genellikle Masterpass hesabınızla ilgili bir hatadır. Masterpass hesabınızı silip tekrardan e, Ankara Kart'ta mesela ödeme yapacaksınız. Ödemede bu hatayı alıyorsanız ankarakart web sitesi ya da mobil uygulamasına tekrardan giriş yapmanız gerekiyor. Dediğimiz gibi Masterpass e, web sitesine giriş yapın. Burada üyeliğiniz var, silin. Ardından e, ankarakart mobil uygulamasında kredi kartı ya da banka kartınızla yapacağınız para yükleme, bakiye yükleme gibi işlemlerde bu mesajı almayacaksınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.